Sembolü, akrep. Elementi, su. Niteliği, sabit. Yönetici gezegeni, Plüton. Gücün ve yenilenmenin gezegeni. Renk, kırmızı, bordo, siyah. Gün, salı. Uğurlu sayılar, 8, 11, 18, 22. Uğurlu taşları, yakut, opal, lal. Vücutta tekabül ettiği yer, genital organlar. Olumlu özellikleri, sabırlı, derinlemesine bilgi sahibi, disiplinli, dikkatli, fiziksel açıdan güçlü ve konsantrasyon sahibi, kararlılık, delici bir anlayış, hayatın anlamını sorgulayan, değişime eğilim, kendini yenileme arzusu, başkalarına ilham veren ve derin. Olumsuz özellikleri, kindar, asıl niyetini gizleyen, herkese karşı güvensiz, kıskanç ve yıkıcı hareket eden, kin duygusunu besleyen, karanlık ve acımasız, başkalarının zayıflıklarından beslenen. En sevdiği şeyler, gizemlilik, tehlike havası, underground müzik, tıbbi bitkiler, lateks veya deri kıyafetler. Nefret ettiği şeyler, basit insanlar, samimiyetsizlik, özel sorular, başkasının evinde yaşamak zorunda olmak. Gizli tutkuları, başkalarının hayatına dair her şeyi bilmek, tam bir kontrole sahip olmak. Güçlü yanları, güçlü beden, psikolojik direnç, sabır ve sükut. Zayıf yanları, kıskançlık, pasif-agresif tutum, bencillik. Su grubu akrep burçları etkileyici bakışları, gizemli ve güçlü karakterleriyle bulundukları ortamlarda hemen dikkati çekerler. Çoğu zaman sessizlikleriyle ön plana çıkan akrep burçları az ve öz konuşurlar. Bazı şeyleri açıkta yaşamak yerine içlerinde tutmayı isterler. Tam olarak onların ne düşündüklerini çözemezsiniz. Duygularını gizleme konusunda başarılıdırlar. Buna rağmen aslında duygusal bir burçtur. Sevdiğimi çok sever. Fakat onlarla düşman olmak istemezsiniz. Kinleri ve intikam alma güçleri çok fazladır. Ona yapılanların karşılığını vermek için bazen yıllarca sabrederler. Gururlu ve cesur karakterde bir burçtur. Asla yalanlara göz yummaz. Kendi gibi herkesin güçlü karaktere sahip olmasını bekler. Hisleri çok kuvvetlidir. Bazen sezgilerinin yönlendirmesiyle her şeyi açığa çıkartır. Rüyaları çıkan bir burçtur. Güven duygusu akrep burçları için önemlidir. İş veya gönül ilişkisinde ilk baktığı şey güvenmektir. Güvenmediği anda kuşkucu yapısı onları ele geçirir. Sürekli kuşku duyduğundan insanlara tamamen duygularını açıklamakta zorlanır.
Bu durum kıskanç olmalarına da neden olur. Şüpheci tavrı diğer alanlarda ise başarı getirir. Araştırmacı özellikleri iş ve eğitim hayatında onları bir adım öne çıkartır. Ölüm, ölümden sonraki gizem ilgilerini çeker. Korku, gerilim, suç filmlerine karşı ilgileri vardır. Duygularını zirvede yaşadıklarından çok tutkulu olurlar. Cinsellik hayatlarında önemli bir yer taşır. Burçlar üç farklı niteliğe göre gruplanır: öncü, değişken ve sabit burçlar. Akrep burcu 4 sabit burçtan biridir. Diğer 4 sabit burç ise Boğa, Aslan ve Kova'dır. Bu burçlar her mevsimin ortasına denk gelir. Bunlar dengeleyici burçlardır. Kendilerine bir amaç belirler ve sonra da inşa etmeye başlarlar. Öncü burçların öne attığı heyecanlı fikirleri alır, bunları somut bir şeye dönüştürürler. Akrep burcu su elementine bağlı 3 burçtan biridir, diğerleri yengeç ve balıktır. Akrep zodyağın ikinci su burcudur. Görevi kendisinin ve başkalarının duygularını güçlendirmek ve kalıcı hale getirmektir. Diğer su grubu burçları gibi akrep de duyguları deneyimlemek ve ifade etmek için yaşar ancak duygulara çok önem verse de dışarıdan belli etmemesiyle diğer su gruplarından farklıdır. Akrep burcunun pek çok sırrı vardır ve daima sırlarını başkalarından saklayarak yaşar. Akrep burçları tutkulu ve iddialı kişilerdir. Gerçeği öğrenene kadar araştırmak en belirgin özelliklerindendir. Kararlı ve belirleyicidirler. Gerçeğin daima farkında olan ve hayallerden ziyade hedeflere odaklanan akrepler evrenin kurallarını çok iyi bilirler. Bu nedenle başkaları tarafından genellikle sert ve şiddetli bulunurlar, ancak bu gerçekçi tutum onlara doğal bir şekilde öne çıkmalarını sağlayan liderlik özelliği verir. Akrep burcu belki de en yanlış anlaşılan ve en gizemli burçlardan biridir. Doğaları gereği kapalı kutu olan bu burç, genelde yüzleşmeye cesaret edemediğimiz karanlık ve saklı yerlerimizle karşılaştırır bizi. Yaşam, ölüm ve yeniden doğuşun burcu olan Akrep burcunun enerjisi hayatın bu döngülerini kucaklar ve sürekli olarak kendini dönüştürerek yeniden üretir. Akrep burcu dört farklı şekilde vücut bulur: paylaşmayı sevmeyen, zehirli akrep şeklinde, kaygan, büyüleyici ama ölümcül yılan şeklinde, delici bakışlarıyla etrafı ve avını izleyen kartal şeklinde, son olarak da sürekli yanan ve her şeyi gören, küllerinden doğan zümrüdü anka kuşu şeklinde. Akrep burcu gezegen geçişi sırasında yoğun duygularla ve yoğun bir enerjiyle uğraşırken bulabiliriz kendimizi. Akrep enerjisinin özü çekici, tutkulu, sadık, koruyucu, akım belirleyici, kontrolcü, güçlü, karizmatik, dikkatli, şifalı, psişik ve cesur olmaktır. Öte yandan negatif akrep enerjisi de takıntılı, aşırı sahiplenici, kıskanç, ketum, kindar, acımasız, içten pazarlıklı ve manipülatif olabilir.
Akrep burcu olan kişiler öncelikle hiçbir işi yarım bırakmazlar. Akrep burcu olan kişilerin genel olarak güçleri gözlerinden okunmaktadır. Mimiklerini kontrol altında tutmaya çalışsalar bile, bakışları ile birlikte sevgilerini ve ya nefretlerini aktarabilirler. Akrep burcu olan kişiler genelde ukala ve kendini beğenmiş olan insanları sevmezler ve onları aşağılayarak hadlerini bildirmeye çalışırlar. Akrep burcu olan kişiler genel olarak kendi bildiklerini okuyan kişiler olup uzlaşmaya yanaşmazlar. Ayrıca aşırı bir şekilde kuşkucu olurlar ve kolay kolay inanmazlar. Çalışmalarında ise genel olarak sabır ve özen ile çalışırlar iken gösterişten uzak şekilde işlerini de yaparlar. Akrep burcu kişileri zodyakın en güçlü ve de en parlak burçlarından biri olmaktadır. Bu burç ile doğan kişiler sağlam ve bağımsız bir karaktere sahip olurlar. Bu kişiler kendi yaşam kurallarını kendileri belirler ve hiçbir zaman başkalarının yoluna çıkmazlar. Akrep burcu olan kişiler genelde inanılmaz bir karizmaya sahip olurlar ve bu sayede büyük cazibesiyle hemen hemen bütün karşı cinsi etkilerler. Ayrıca akrep burcu olan kişiler iş hayatında da büyük başarılara imza atarlar. Oldukça zeki olan akrep burcu başarılı bir iş hayatı ve de başarılı bir özel hayat sürerler.